Kuantum teorisi, kuantum mistiklerinin önderliğinde düşünce gücünüzle dünyayı dilediğinizce şekillendirebileceğinizi vaat etmez. Ama bu teori sayesinde insanlık, süper bilgisayarlardan lazere kadar birçok teknoloji harikasını kazanmıştır. Kuantumla zengin olmanın iki yolu var. Birincisi, maddenin özelliklerini tarif eden kuantum teorisini kullanıp yeni bir teknoloji geliştirerek ve insanlığa katkıda bulunarak zengin olmak. İkincisi ise kuantum ismini anlamsız cümlelerin içinde kullanıp insanlara zenginlik, sağlık, daha iyi bir yaşam vaat edip kısaca insanları kandırarak zengin olmak. Bu ikinci yöntem neopagan bir akım olarak nitelendirilebilecek. Yeni yaş akımının temsilcileri tarafından da sık sık kullanılmakta. Bu sözde kuantumcular kuantum sıçraması, foton kuşağı, kuantum iyileşme gibi kavramları kuantum teorisinin içeriğiyle alakasız şekilde kullanarak insanlara daha iyi bir hayat vaat etmekteler. Aşağıda kısaca göstereceğimiz gibi kuantum fiziği onların vaat ettiklerini sağlayamaz ve kuantum teorisinin bu kişilerin söyledikleriyle bir ilgisi yoktur. Peki kuantum fiziği nedir? Kuantum fiziği küçük cisimlerin ya da mutlak sıfıra yakın soğukluklardaki büyük nesnelerin davranışını tarif eden fizik dalıdır. yirminci yüzyılda geliştirilen bu teori insanlığın geliştirdiği en başarılı bilimsel teorilerden biridir ve akıllı telefonlarımızdan lazerlere kadar çağımızın birçok önemli teknolojisi bu teori sayesinde geliştirilmiştir. Kuantum fiziği ile zannedilenlerden daha garip ve daha ilginç bir evrende yaşadığımızı öğrendik. Örneğin küçük parçacıkların bazen parçacık gibi bazen de dalga gibi davrandıklarını ve uzak mesafelerden birbirlerini etkileyebildiklerini öğrendik. Fakat kuantum teorisi ne kadar sezgilere aykırı verileri olan bir teori olursa olsun fiziksel bir teoridir ve anlaşılır kısmen de olsa öngörülebilir bir evrende yaşadığımız fikrini değiştirmez. Ayrıca gözlemsel ile deneysel dayanakları çok güçlüdür ve bu teori sayesinde müthiş icatlar gerçekleştirilmiştir. Kuantum teorisini kuantum mistisizmine çevirenler. bin dokuz yüz yetmiş beşte Fritjof Capra'nın fizikçiler tarafından olumsuz eleştiriler alan Fiziğin Taosu kitabı ile kuantum teorisi yeni yaş çevresine girmiş oldu. Arkalarında doksanlarda bir hekim olan Deepak Chopra'nın kuantum terapi kitapları ve Ne Biliyoruz Ki belgeseli ile kuantum teorisinin kavramları yeni yaş çevrelerinde iyice popüler kazandı. Atlantislere karşı savaşmış otuz beş bin yıllık bir ruh olan Ramtha tarafından kontrol edildiğini iddia eden bir tarikat liderinin de konuştuğu belgesel on altı milyon dolara yakın bir gelir elde etti. Böylece kuantumun nasıl zengin edebileceğini gösteren bir yol daha açıldı. Kısa süre sonra Türkiye dahil birçok ülkede kuantum mistikleri ortaya çıktı. Pozitif yüklenme, foton kuşağı ve kuantum sıçraması gibi kavramları atmasyon şeklinde kullanan kuantum mistikleri etrafı kapladı.
Peki kuantum fiziği bu mistiklerin iddia ettiği gibi gerçekliğin zihnimiz tarafından değiştirilebileceğini gösterdi mi? Bu sorunun cevabı hayırdır. Kuantum mistiklerinin az biraz kuantum bilenleri, kuantum fiziğinin gözlemcinin gerçekliği değiştirdiğini gösterdiğini iddia ederek bu tezlerini savunmaya kalkarlar. Kuantum fiziğine göre cisimler ölçülene kadar iki ayrı durumun süperpozisyonunda olabilirler. Meşhur Schrödinger'in kedisini ele alalım. Bu kedi kutu açılıp bakılana kadar ölü ve diri durumların süperpozisyonundadır. Kedi kutu açılıp bakıldığında yüzde elli olasılıkla ölü, yüzde elli olasılıkla diri olacaktır. Kutu açılıp bakılana kadar kedinin ölü mü diri mi olduğunu bilmek mümkün değildir. Kediyi gözlemci kutuya baktığı zaman ölü ya da diri olarak bulur. Buraya kadar anlatılanlar doğru. Ancak buradan gerçekliği bilincimizin yarattığı ve kontrol edilebileceği sonucu çıkmaz. Her şeyden önce kuantum fiziğindeki gözlemci bilinçli bir varlık olmak zorunda değildir. Mekanik bir dedektör ya da bilgisayar gibi elektronik bir cihazda gözlemcidir. İşin daha kötüsü, ne kadar olumlu düşünürseniz düşünün, ne kadar konsantre olursanız olun, kutu açıldığında kedinin ölü veya diri çıkmasını sağlayamazsınız. Gözlemin sonucu gözlemcinin niyetlerinden tamamen bağımsızdır. Kısacası kuantum teorisi, kuantum mistiklerinin önderliğinde düşünce gücünüzle dünyayı dilediğinizce şekillendirebileceğinizi vaat etmez. Ama bu teori sayesinde insanlık süper bilgisayarlardan lazere kadar birçok teknoloji harikasını kazanmıştır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bu tür videoların gelmesi için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.